Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor oynayacağız. Barış var, Hiranur var. Bir de ben varım.
İlk önce arkadaşlar Yağmur ben yarıştım.
Parkur anlatayım ilk önce. Buradan koşup duvara değeceğiz. Tekrar geleceğiz. Tekrar gideceğiz. Sonra şu kırmızı şeyleri şuraya atmaya çalışacağız. Atan kazanacak. Herkesin 2-3 canı var.
3 canı 3 hak.
Neyse oynayacağız şimdi. Hazır başla.
Hayır.
Ben kazandım. Yerleştiriyoruz parkuru.
Hiranur vs Yağmur.
Tut kamerayı.
Tamam. Yağmur sen mavi.
Kamerayı aşağıda tutuyorsun şu an açıyor.
Evet tamam. Hiranur gel yarışıyor.
Gel.
Bekle başlayacağım. Bir Hira'yı aldım. Hira ne yapacağız söyleyeyim mi? Gitçe duvara dokunacağız. Gel yine gitçe duvara dokununca açacağız, tamam mı? Başla. Dokun duvara gel. Yine dokun duvara gel. Hiranur 2'de 2 mi? Vo. Hiranur 2'de 2 yaptı. Şimdi açıklamalara göre Yağmur'un 2 canı, Hiranur'un 3 canı, benim de 2 canım. Şimdi Hiranur'la ben yarışıyorum.
Barış'la Hira yarışacak, hazır başla.
Koş koş. Ne
Hayır.
Hayır. 3 ve 2. Ah hadi senin iki canın düşeceğim oğlum.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. O kadar uğraşıp Survivor oynuyoruz.
Başlayın. Koşacağınız. Ve Yağmur da bir, Hiranur da bir şu anda. Yağmur atacak ve Yağmur. Yağmur her şu anda ben bir canım arkadaşlar. Bunların evet de bunların ikisi de bir can. Ay bir can diyormuş. İki can. Ben bir canım. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi Barış'la Hira yarışacak, hazır başla.
Lan! Yeşil sahibi. Yeah. Yendim beni, tamam, saldım. Saldım. Gol!
Barış kazandı. Barış kazandı. Şimdi hazır başla.
Koy bunları. Başla. Dokun.
Yes, ben kazandım. Barış çıktı.
Yandır'ın da canı. Yandır'ın canı kaç?
Canı 2.
Ya senin de iki.
Hayır, onun bir demin sen yendin.
Ha doğru.
Ah.
Şimdi başla ben.
Hayır, ben eğlendim. Al.
Sen tut kamerayı, havada tut ama.
<laughs> Tamam. Hazır. Başla. Bir eserin sahibi kim olacak? Yağmur 2'deki yapıp Yağmur da bir canı düşürdü.
Kendi taş.
Şu anda başlayacaklar. Bir dakika durun, açıklama yapacağım. İlk önce konuşturacağım.
Dur taş.
İlk önce ne koşuyorsunuz oğlum? Şu anda başlıyorlar arkadaşlar. Yağmur önden atıyorsun.
O da atıyor ne?
Ya oğlum. Çocuğun önde atmasını ne konuşuyorsun? O hepimizden ezik oynuyor.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Sen ezik mi oynuyorsun?
Ben de oradan attım.
Öyle atmışımdır ben. Şimdi bir Yağmur bir eserin sahibisin, ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Ne? Çok mutluyum.
Ve Yağmur bir eserin sahibi olarak
Her yeri kırıyorum.
atamadı. Neyse görüşürüz, hadi bay bay.